Sizlerle beraber. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> İlaçlar yok oldu oğlum. Bugün arkadaşlar Iron Man oluyoruz abi. Evet, yanlış duyuyoruz.
Bekle abi, geliyorum.
Bugün Iron Man oluyoruz abi. Q tuşuyla arkadaşlar kostüm seçiliyor, görüyorsunuz. Hemen bir tane seçelim. İlaçlar oğlum yanıma gelsene.
Geldim bak, ben bu oldum. Çok sevdim ben bunu.
Tamam abi. Ben de dört tuşuyla bir tane kostüm alacağım. Bakalım ne gelecek bana. Çok merak ettim. Hmm, oğlum ben geberdim.
<laughs> Seni öldürdüm.
<laughs> Hmm.
Seni öldürdüm easy.
Oğlum neden öldürüyorsun ki?
Bekle, orayı, o yeri ben biliyorum. Arayacağım. Arayacağım seni.
Hemen Q tuşuyla arkadaşlar. Ee, o mesela
İlk haritayı biliyorum.
e, neyi seçelim abi biz?
Tamamen. Yok bro.
Dördü seçelim. Tamam, dördü merak etmiştim abi. Arkadaşlar böyle teker teker parçalar geliyor. Oo, çok havalı oldum abi. Aa, aa.
Ama o sen misin? Yok, sen değil misin?
Ben demir adamım İlyas. Arkadaşlar çift zıplamayla uçuyorsunuz, onu söyleyeyim. Çift çift.
Abi üç tane zıpla, zıplarsanız oluyor ama. Üç tane zıplarsınız oluyor o. İki tane zıplayınca olmuyor.
Evet, üç kere boşluk tuşuna bastığınız oluyor abi. Havada bıraksanız bile havada tekrar uçabiliyorsunuz üç kere basarak arkadaşlar. E tuşuyla lazer atıyorsunuz abi, gördüğünüz gibi. Du, du, du.
Abi seni gördüm abi.
Ben şuraya geçiyorum abi.
Seni görmüştüm. Yok.
Neyse arkadaşlar. M tuşuyla kostümden çıkıyorsunuz. Evet. Bakın. Kostüm bensiz. Kostüm beni bırakıp gidiyor arkadaşlar. Kostümle beraber arkadaşlar kendime vuruyorum abi. Arkadaşlar kendime vurabiliyorsunuz. Böyle bir saçmalık var. Bunu anlamış değilim. X tuşuyla kostümü full kapatabiliyorsunuz abi. Şimdi Q tuşuyla Allah ben yine öldüm abi. <laughs> Ben yine
Abi! Buradaydın.
öldüm abi ben.
Şimdi seni arayacağım.
dokuz tuşuyla ilaççıda bir tane kostüm var dedi. Güzel bir merak ettim. Oo! Gerçekten dokuz tuşuyla güzel bir tane kostüm varmış İlyas'ın dediği gibi.
Aynen, gerçek Iron Man gibi böyle. Yine sen misin?
Ama birazcık sanki turuncu bu ya. Arkadaşlar oyun yeni çıkmış. Ay, yeni çıkmamış. E, iki yıldır Roblox'ta duran bir oyun ve oyuna güncelleme geldiği için şu anlık oyun coşmuş durumda yani. Oyunu eskiden e, bir tane YouTuber çekmişti, sadece üç dört kişiydi. Yani şimdi server'a bakarsak yani coşuyor server yani arkadaşlar.
Onu söyleyeyim abi. Ev çok iyi uçuyor dediğim gibi karakter falan. Power'a basarsınız. Bu kenardaki herkes dokunmayın, çok fazla oynamayın. Aha, çok güzel bir şey demeyi unuttum. K tuşuyla maskenizi kapağını açabiliyorsunuz. Bakın. K tuşuyla hem açıyorsunuz hem... Arkadaşlar gördüğünüz gibi... Dur abi, çıkamadım şuraya bir türlü. He, şimdi. Gördüğünüz gibi maskem takılı değil mi? K tuşuna basarak bakın maskemi açabiliyorum. Tek K tuşuna tekrar basarak maskem kapanıyor arkadaşlar. Böyle çok güzel bir şey. Onu da söyleyeyim yani. Hemen uçalım abi. Etrafta dolanalım abi.
Abi ben, ben abi sen neredesin? Ben seni arıyorum.
Ben de seni <laughs> arıyorum abi.
Keşke teleportlanma olsaydı birbirimize.
Evet ama arkadaşlar çok hızlı uçuyorsunuz gördüğünüz gibi. Shift'e falan basmıyorsun.
Abi hızlı uçarsak bulamayız ki birbirimizi. Biri, birimiz bir yerde dursun bence. Çünkü hızlı uçunca bulamazsın ki birbirimizi.
Bence sen bir yerde bekle.
Hmm, nerede olsun?
Galiba ben seni gördüm ama sen geçtin gittin. En yüksek en yüksek binada buluşalım.
Abi seni gördüm. En yüksek bina vallahi burası.
Arkadaşlar böyle birbirimize ateş ettikçe kostümlerimiz kırılıyor. Mesela gördüğünüz gibi adamın kostümü tek yok oldu adam. Adam oyundan çıktı abi. Neredesin sen? Arkadaşlar ilaçları bulamadım abi. Oyun dediğim gibi çok güzel. Bu oyunu ben çekmeyi tekrar düşünüyorum eğer siz de beğenirseniz.
Ben, ben, ben en büyük binaya geldim abi, burası. Abi sen burada mısın? Abi sen buradasın.
Aa, evet ilaçlar gel bak şu en büyük binada buluşalım.
Aa. Abi birisi doğdu. Hadi bay bay.
Oğlum korkma ya, alırız.
Al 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 al.
Çocuk çocuk doğar doğmaz hayattan soğudu abi. Tek yedi daha. İlaçlar uç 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 uçma uçma şaka yaptım.
Al al.
Arkadaşlar dediğim gibi kostümlerimiz kırılıyor. Abi görüyorsunuz şu anlık. Dediğim gibi kostümden çıktım. Kostümden çıkınca kostümümüz kırılıyor. Böyle saçmalık var. İlaçlar da çıktı. İlaça gel.
<laughs> Aa, oğlum canım gitti.
Senin kostümüne vuruyorum.
X, X ile çıkardım. Şimdi ben hızlıca Q tuşuyla yeni bir tane şey öğrendim abi.
Ki otuz biri merak ettim abi ben.
Ben ben on dörtü merak ettim. Söyleme abi biliyorsan da.
Tamam abi. otuz biri merak ettim.
Oo, bu!
Oo! İlaç alırsan benimkini gör.
Abi sen, sen benimkine.
İlaçlarla kavga başladı. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar, yorumlarda yazın. Kimin kostümü daha güçlü? Abi sen kimsiniz? Ama siz iki kişisiniz.
Oğlum herkes birbirine dalıyor da. Ne tuşuyla bakayım?
Aa, uçmam lazım.
Aa. Öldüm. Öldüm.
Nasıl becerdin? Kostümden mi çıktın?
Ne tuşuyla da kostümden çıkılıyormuş.
Bilmiyordum ben. Evet, ne?
Q hızlıca Q'ya girip on dört, on dört fenamış abi. Ben on dördü seçeceğim bak.
Arkadaşlar otuz bir gördüğünüz gibi çok havalı.
Ana abi yukarıdan geçti.
Hani?
Yok değmişsin o. Ben senin kırmızı sandım. Bak abi benimki fena, şuna bak.
Havada vuruldum, havada vuruldum. Arkadaşlar şu anlık gördüğünüz gibi abi.
Radarlarıma birisi girerse.
Maskemizi de açalım.
Aha birisi girdi.
Şu an benim radarımda biri var ve ondan kaçmakla uğraşıyorum. Çünkü ben gebereceğim.
Aha birisi.
Arkadaşlar görüyorsunuz kostümünüze birileri ateş ettikçe e, kırılıyor. Vuruldum, havada vuruldum. Yere öptüm. Hayır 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 hayır. Hadi hayırlı işler oğlum, çok kötü vurulacağım. Arkadaşlar şimdi adamdan kaçmakla uğraşıyorum. Adamla savaşmak yerine nedeni kostüm çok dandik ama çok hızlı. Arkadaşlar şimdi ben bir kenarda duracağım abi. Mesela şurası gayet güzel bir alan benziyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kostüme bakın ya. Kostüm nerede çizili arkadaşlar, görüyorsunuz abi yani. Her yerden belli kostümün dandik olduğu arkadaşlar. Yani şuna bakın abi, her yeri kırılmış kostümümün. Dediğim gibi arkadaşlar siz de oyunu beğenirseniz devamını çekeceğim. Abi güzel bir oyuna benziyor. Güncelleme gelirse de çekmeyi düşünüyorum abi.
Harbi fena. Vallahi benim bir yerde savaş var.
Ben de şu an savaşlardan kaçmaya çalışıyorum.
Bende, bende savaş var.
Arkadaşlar oyuna göre falan gelirse güzel olabilir aslında yani. Sadece eğlencesine birbirimizle kapışıyoruz, uçuyoruz abi. Yani bunu çekmeyi düşündüm yani, güzel eğlenceliye benziyor dedim. Takipçilerim beğenirse devamını çekerim diye düşündüm. Aklımda çok güzel başka oyunlar da var arkadaşlar. Onları da çekeceğim. Şimdi kostümden bir inelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi X tuşuyla kostümden çıkıyorsunuz abi. Şimdi Q tuşuyla on dokuzu merak ettim abi. on dokuzu ilaçlar bir kere denemişti. Güzel o abi falan dedi. Ben de bir merak ettim.
Şimdi on dokuz. Oo, bayağı güzel bir şey benziyor on dokuz. Ha, yok abi, çok benlik değilmiş on dokuz.
Abi o sen on dörde bak, on dörde.
on dört mü? Tamam, on dörde basalım. Ya bakalım arkadaşlar on dört nasıl bir şey?
Ana! Bu nasıl oldu ya?
Evet, oradan çıkamıyorsun.
Ne?
Oradan çıkamıyorsun. Uçamıyorsun da. Ya bu benlik değil ki ilaç çalar on dört. Ben kırmızı seviyorum. Bir kırk ikiye merak ettim abi. Hiç basmadım kırk ikiye. Oo, dur, bu yeni Iron Man kostümü. Aa abi benim en çok istediğim kostüm abi Iron Man'in. Arkadaşlar bir şey merak ettim. Biz aşağı atlarken kostüm yüklenir mi?
Abi bekle. Abi bekle, ben reset art çektim. Senin yanında belki doğarım.
Hayır bu.
Abi senin olduğun yerde doğmamışım.
Şimdi arkadaşlar aşağı atlayacağım.
Kötü şöyle bir yere.
Bakalım kostümü havada yüklenecek mi? kırk ikiye bastım. üç, iki, bir. Atlıyorum abi aşağıya. Du, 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 du. Yüklenmedi abi, havadayken ölüyordum yani, kısaca diyeyim. Diyeyim bu kostümü ben sağlam diye düşünüyorum. Çünkü Iron Man'in filminde de Iron Man bu kostümle oynamıştı. Ve sağlamdı kostüm abi. Diye hatırlıyorum abi. Gördüğünüz gibi Iron Man'in bu kostümünü ben çok seviyorum. Gördüğünüz, görüyorsunuz da. Oyun çok gerçekçi abi. Kostümden... <laughs> Şu an arkadaşlar Spider-Man'in Eve Dönüş Macerası diye bir tane filminde Iron Man böyle kostümüyle geliyordu Spider-Man'in yanına. Çok komik bir şekilde abi. Oğlum kostüm kostüm. Arkadaşlar geliyordu dediğim gibi.
Ben, ben birisine at, füze atıyorum ama işlemiyor. Öyle bir yanlıyor ki.
Aa, çocuk kostümünü geri taktı. Nasıl taktı? Adam kostümü bildiği geri taktı. Kostümünü nasıl taktı acaba? Çok merak ettim ya. Şimdi şunlara falan basıyor diyeceğim. Oo, uçuyorum ilaç var ben kostümde yokken. Ve ölüyorum.
Abi!
Beni mi bulmuştun?
Evet.
Oğlum biz neden bu kadar şanssızız? Hmm, bakın arkadaşlar daha ne deneyelim? iki, üç denemek istiyorum bakın. üçü.
Abi annem bir binasındayım.
Oo, üç de güzelmiş.
Üç mü? Yok ya, ben de değil. Ben kırmızılık sevmiyorum.
Yani kırmızı, asıl Iron Man'in gerçek kostümü de kırmızı yani. Du, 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 du.
Dediğim gibi arkadaşlar, oyunu siz beğenirsiniz. Ben tekrardan çekmeyi düşünüyorum yani. Abi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın abi. Kostümsüzken uçmak da istiyorum bir kere abi. Evet abi, işte bu ya. Mesela <laughs> kostümü buraya bıraktım abi. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.